Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Bugün hava o kadar güzel ki evdeyim de belki havuza falan girerim. Onun öncesinde de sizlere video açmak istedim. Kamerayı açmak istedim canlarım. Geçen hafta alışveriş yapmıştım biliyorsunuz. Evin önünü yapılmış halini sizlerle paylaşamamıştım. Hallettim. Birkaç bir şey daha alacağım Allah nasip ederse ama şimdilik bunun yaptıklarımı göstereyim istedim. Bir iki bir şey daha almak istiyorum. Şuraya iki tane o aldığım astım canlar. İki tane yeşil olanı astım. Halılarımı serdim. Halılarım vardı bu arada zaten benim. Ama tavuklarım varken, kızım gel. Gel anneciğim. Tavuklarım çok kirletiyor diye halıları kullanamıyordum canlarım. Üzerlerini pisliyorlar diye. Sadece arka halımı kullanabiliyordum. Halılarımı serdim. Şu çiçekleri almıştım zaten biliyorsunuz. Çiçekliği arka tarafa almıştım ama buradaki hoşuma gitti. Yani burayla uyumlu oldu siyahlı olduğu için. Burada kullandım. Arkaya için gidip tekrar bir tane daha aldım canlarım. Bu da burada burayı kirletiyor maalesef Goldie'de. Şurayı şu şekilde yaptım canlarım. M yani benim başımın baş harfimi koydum. İsmimin baş harfini. Böyle yaptım. Bu gece yanıyor zaten ışığı. Kapıma da süs yoktu. Var, evdekini kullanmak istemedim. Süsü de böyle aldım. Bu şekilde aldım. Sade ama hani mavili aldım ki halılara uygun olsun diye rengi. Beyazlı mavili. Bu şekilde aldım canlarım. Hani sade oldu ama bence güzel oldu. Bunları aldım dediğim gibi böyle yaptım. Şey yapacağım. Işıklandırmayı düşünüyorum ya da böyle biraz daha yeşillik şuraya sarabilirim ya da camdan ışık sarkıtabilirim diye düşündüm. Bakalım, daha henüz onlara bakma fırsatım olmadı canlarım. Onun dışında da bir de arka tarafı sizlerle paylaşayım. Çok sıcak dediğim gibi. Böyle çimenler de hemen büyüdü yine. Böyle canlarım. O zaman arka tarafa geçeyim. Bir daha açarım sizlere. Bakar mısınız? Bu arada arkadaşlar şurada fare ölüsü var. Kedilerim öldürüyorlar. Onu almam lazım. Atmam lazım çöpe. İçerisinde dün bu havuzunda bir tane ölü fare gördüm. Onu aldım. Bir tane canlı fare gördüm. Onu aldım. Bugün de bir tane ölü fare var altta. Yani nasıl yüzeceğim bilmiyorum. Burada o ölü kurbağa var. Fare demişim. Burası etrafı açıklık olduğu için, çok da yeşillik olduğu için şey oluyor. Yani böyle hayvanlar çok oluyor burada. Yani havuzcumun dediği kadarını söyleyeyim. Çünkü açıklık, ağaç da yok dedi. Tam böyle o yüzden diyor her hayvanın girebileceği bir havuz olmuş maalesef şansımıza.
İşte evet, size şunu göstereyim. Gel pis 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 pis. Gel kızım. Burayı da hemen göstereyim sizlere şöyle kısaca canlarım. Buraya da şu ışığı aldım. Aslında bunlar vardı. Ben bunları çok seviyorum. Birisi nedense çalışmıyor artık. Yani aslında ışığı var ama yanmıyor gece. Bakın ışığı görünüyor hafiften. Şu yanıyor, o yanmıyor. Bunu aldım. Böyle buraya koydum. Güzel oldu. Bunlar böyle şey pek aslında bunu kedim mi yaptı bilmiyorum. Şurası yırtılmış mesela. Bunları değiştirmem lazım. Değiştirmek istiyorum uygun. Hani bunların şeyinde bulursam diye istiyorum ama bakalım bulabileceğim mi bilmiyorum. Hani büyüklüğünde yastıklar arayacağım. Çünkü renkleri soluyor. Hani alıp evde de olamıyorum ya, alıp tekrar koyması da zorluyor beni açıkçası canlarım. Burası da böyle oldu. Hayır Goldie. No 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 no. Kedinin yemeğini yiyor. Buraya bunu aldım. Bunu astım canlarım. Şuraya beyaz aldım. Çünkü bunlar beyazlı diye. Gerçi güneşten, yağmurdan renkleri iyice attı ama olsun. Beyazlı diye beyaz aldım. Çiçeklerini de böyle koydum. Yani şuraya böyle bir çiçek aldım. Çok kaba almadım. Belki şuralara aslında iki köşeye çiçek ya da böyle gene elektrikli ışık şeyi alabilirim. Şuraya istiyorum, şu iki yere bir şey koyabilirim diye. Ya da öne yere. Ya da şuradan bir şeyler sarkıtabilirim. Buralarda çok kirleniyor canlarım. Çünkü şeyden dolayı kedilere yem verdiğim için çok kuş geliyor ve temiz tutamıyorum. Evde de olmayınca. Her gün yıkasam bile yemden dolayı geliyorlar zaten. Böyle canlarım, burası da böyle yani. Bu hoşuma gitti, sade. Kaktüs şeklinde oldu hepsi. Ama şunun rengi farklı oldu. Beyaz olmadı ama dedim renk açsın, farklı olsun. Bu da böyle. Burası da böyle oldu canlarım. Dediğim gibi şey, zaten bu halı vardı. Hayır Goldie. Böyle. Sizlerle paylaşmak istedim. Bugün neler yapacağım hiç bilmiyorum. Belki güneşlenirim. Hava çok güzel. Öyle canlarım. O zaman şimdilik bu kadar. Birazdan görüşürüz.
Evet canlarım, dışarı çıkmışken hemen buraya uğrayayım dedim. Elektronik yerine. Samsung Galaxy'nin böyle bir telefonu çıkmış. Fiyatı da 1399.99, 1400 dolar. Bu ikisi çok hoşuma gittiği için bu ikisini özellikle göstermek istedim sizlere. Bu da böyle ufak, hemen cebe. Bu da 899 dolar, 900 dolar. Bunlar da akıllı saatler canlarım.
Fiyatlar böyle 279, 199, 399 olmak üzere gidiyor. 279, 299 gördüğünüz gibi. Şeyine göre değişiyor fiyatları. Onun markası Samsung'du bu. Bunun markası da bu canlarım. Özellikleri yazıyor. Bu biraz daha diğer Samsung'a göre biraz daha uygundu fiyatları. Bir 189'a var. Bakın 200 dolara var. 149'a var. Bakın gördüğünüz gibi. Bu da Fitbit Amazon'un arkadaşlar, pardon, Amazon'un ait. Bunun da fiyatları fena değil. Orada yanımda birileri vardı. O yüzden iyi çekemedim orayı. Bu da Fitbit olanın canlarım fiyatları ve kendisi. Bu da hoş. Yani bu da hoşuma gidiyor. Bunun da fiyatları o kadar çok aman aman değil yani, pahalı değil. Samsung'un daha pahalıydı sanki diğerlerine göre. Böyle canlarım. Bunda şu küçükler hoş duruyordu. Apple'ınkilere geldim canlarım. Bu Apple Watch. Fiyatlar bunda biraz daha artıyor sanki. Burada da kordonlarını kendiniz, kordon mu diyorlardı onlara, bağlayacaklarını kendiniz seçebiliyorsunuz rengini. Fiyatlar da bu şekilde canlarım. Şöyle çekeyim dedim. 219 dolara bile var. Bunlar da kulaklık ve telefon. Apple köşesinin. Biraz önce yanaşamadığım yer Amazon'unkiler canlarım. Tekrar geldim. Oradaki insanlar çekilmişti. Fiyatlar da burada Amazon'unkiler de 69'a 49 50 dolara bile var. Bakın gördüğünüz gibi. Amazfit diye yazıyor. Bu marka tekrar şöyle bir yan yanalar ya. Sizlere şöyle yan yanaları göstermek istedim tekrardan. <clears throat> Bu hoşuma gitti. Güzel ama sanki biraz kalın, kaba gibi geldi. Erkeğe daha uygun gibi geldi.
Evet canlarım, bu da Google'unkiymiş. Ve 200 küsür dolar. Bu da 279 dolar galiba. 280 dolar. Bu kadar canlarım.
Evet canlarım, ben dışarıdan geldim. Hemen yemeğe koyuldum. Sabahtan çıkarmıştım. Ben bunları daha önceden hazırlamıştım böyle. Tavuk köftesi yapmıştım. Onları çıkardım. Bunu da ben Türkiye'den getirmiştim. Bakın tavuk falan pişirebiliyorsunuz zaten. Bunlar da çoğu kişide var. Bunu buraya koydum. Airfryer'a da patates kızartması koydum canlarım. Burada da sabahtan mısır kaynatmıştım. Mısırım var. Bir de domates falan koyarım. Böyle bir akşam yemeğimiz oldu. Hemen çabucak olsun istedim. Birazdan da bunu yedikten sonra havuzda güneşlenmeyi planlıyorum ama güneş bir gidiyor bir geliyor. Bakalım nasıl olacak. Az da olsa bir güneş görsün <laughs> yüzümüz dedim. Böyle. O zaman birazdan görüşürüz canlarım. Evet canlarım, yemeğimizi yedik. Burada dışarıda yedik. Hemen oturduğumuz yerde. Şimdi de ben çay içiyorum. Güneşleneyim dedim ama işte sabah işlerim vardı. Güneş, öğlen güneşi geçsin, kafama geçmesin falan derken geç kaldım. Bir de gelince de yemek yaptım falan. Ancak oldu. Güneş şuralara birazcık gelmişti. Hemen bir 5-10 dakika güneşlenebildim. Sonra bakın gitti uzaklarda şu anda. Oralara da gitmiyorum aslında. Oralarda güneşlenebilirim ama kene var bizde biliyorsunuz. Kene sorunundan dolayı gitmek istemiyorum. Öyle yani. Ve bir 5-10 dakika işime yaradı diyelim. Yani kızım da geliyor buraya gördüğünüz gibi. Kızımla beraber güneşleniyoruz. Öyle canlarım. Çay yaptım yemekten sonra da. Burada çayımı içiyorum ben de. Dediğim gibi bir 5-10 dakikada olsa güneş yüzü gördüm. Tabii bu D vitamini için gerekli bir rakam değil sanırım. En az 20 dakika diyor çünkü uzmanlar. Böyle yani canlarım. Bugün de böyle geçti benim günüm. İzinliydim. Sizlerle ne yaptığımı paylaşmak istedim. Günüm böyle geçti yani dediğim gibi. Bu arada burada Türk mağazası var. Arkadaşım orada çalışıyor. Onun yanına gittim. Biraz onunla sohbet ettik. Sonra ben bir şey almıştım canlarım. Elbise almıştım Guess'ten.
Ekstra small almıştım. Biraz dar değil de sıkı geldi gibi gelmişti. Hani biraz da göğüs kısmı şeyli gelmişti. Hani dedim small'u olursa, small'unda daha böyle sıkı durmazsa dedim, açık durmazsa dedim dekoltesi onunla mı değişsem dedim. Ama small'unu da internetten vermiştim. Geldi. O kadar büyük geldi ki arkadaşlar small. Yani ekstra small'u kaldı gene. Hani zaten güzel duruyordu ama hani ben gene de bir ikisini karşılaştırmak istemiştim. Her neyse onu geri verdim. Mağazadan alıyor musunuz dedim geri verme işlemini. Yapıyoruz dediler. Hani internetten de olsa sipariş. Ona geri verdim. Arkadaşımla biraz sohbet ettik. İşte geldim, yemek falan yaptım derken ancak oldu dediğim gibi. Güneşlenme kaldı. <laughs> Bir dahaki izin günüme güzel olursa. Hava da bir açtı bir kapattı yani. Ben de güneşlenmeye o yüzden de çıkamadım. Tam çıkacak oluyorum, güneş kapatıyor. Tam gidecek oldum işe, işten işte işlerimi halletmek için güneş açtı. Böyle yani. Çok uzatmak da istemiyorum canlarım. Öyle çayımı havuz başında içmeye devam ediyorum. Güneş de olmasa çünkü yaz havası. Nem yok ama bugün fazla. Gene de güzel hava, üşünmüyor yani. Böyle. Bugünlük benden bu kadar olsun canlarım. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.